Biraz ihracat diyeceğiz. Türkiye'nin çok önemli dinamo sektörlerinden birine bakacağız. E, kimya sektörümüze bakacağız. E, İKMİK Başkanı Adil Pelister bizlerle birlikte. E, Sayın Pelister, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum Ahu Hanım.
Bir, bir arada diyorum, çok teşekkür ediyorum. Önemli bir sektörün başkanısınız ama pek çok sorunla da mücadele ettiğinizi biliyoruz tabii ki. Hepsini konuşacağız. Başta ham madde olmak üzere, enerji maliyetlerindeki olağanüstü boyutlardaki artış olmak üzere. E, o yüzden önce biraz ama şu merkezin kararıyla başlayalım. Adil Pelister, ne bekliyorsunuz bugün P P K'dan? Bu faiz indirim konusunda bir teveccüh gösterdi ama malum en son yapılan e, faiz indiriminden sonra sekiz altmış üçlerden sonra geldiği nokta ortada döviz fiyatlarındaki artış. E, o yüzden bu ortamda hala daha bir faiz indirimi trendi devam eder mi? Siz ne bekliyorsunuz? Çünkü malum işte bu para piyasaları konusundaki alınan her kararın arkasından siz çıkıyorsunuz gibi bir algı da var. İşte efendim rekabetçi kur olsun, e, işte ihracatçılara bu iş yarasın, e, işte faizleri indirelim ki finansmanı daha ucuza bulabilsinler gibi de bir hani bir algı içerisinde sanki para piyasalarına yön verilmiş gibi bir şey yaratılıyor. Yani siz bugün mesela faizden bir indirim kararı gelirse sevinecek misiniz? Oh ne güzel indirim başladı, devam etsin, arkası gelsin diyecek misiniz? Biraz beklentinizi alalım sizden.
Ee, Ahu Hanım, e, iyi yayınlar diliyorum. Tabii ki e, piyasalar aslında bu beklentiyi satın aldı. Aşağı yukarı elli, pas, e, elli baz puanlık bir e, indirim bekliyor piyasalar. Dolayısıyla bununla ilgili bir indirim olacağını öngörülüyor. Dolayısıyla buna bağlı olarak da dövizdeki oynaklık o yüzden bu sıralar e, bir iki puan yukarıya doğru çıktı. Şimdi bizim ihracatçılar olarak beklentimiz tek şu: aşırı volatilitenin olmaması.
Hı.
Volatilite bize yaramıyor.
Evet.
Fiyatlarımızı ve maliyetlerimizi ayarlarken iyi olmuyor. Aslında baktığınız zaman ihracatçının lehine gibi gözüküyor. Kısmen belki lehine oluyor ama kısa dönemlik oluyor.
Hı hı.
Uzun dönemlik baktığımız zaman orta vadede e, öngörülebilir bir kurun olması hem maliyetlerimizi daha e, radikal şekilde yapmamıza sebep olacak hem de yatırımlarımızı ona göre ayarlayacak. Yatırımlar yapabilmek için orta vade ve hatta uzun vadeli kurlar e, çok önemli. Piyasalar bu elli baz puanı satın aldı. Ee, daha fazlası olursa tahmin ediyorum dövizde birazcık daha oynaklık yukarıya doğru gitme ihtimali belki olabilir. Ee, olmamasını temenni ediyoruz. Özellikle şu son e, on beş günlük yüzde yedilik oynaklık e, bizim işimize gelmedi. Dolayısıyla maliyet yapmakta da zorluk çekiyoruz. İnşallah piyasaların bu satın aldığıyla e, yerinde kalır ama kurun artık daha yukarı gitmesini istemiyoruz. Ee, bir de emtia fiyatları da arttığından dolayı hem emtia fiyatları artıyor hem de aynı zamanda kurlar da ileriye gittiği zaman şirketlerimizin bu sefer de sermaye yeterlilikleri veyahut da finansmana ulaşmaktaki zorluklarından dolayı bu biraz daha derinleşiyor. KOBİ'lerimiz burada e, çok e, zor günler geçiriyor. KOBİ'lerimizin bu zor günleri atlatması için de volatilitenin, aşırı volatilitenin olmamasını diliyoruz. İnşallah e, öngörülebilir elli baz puanda e, kalır diye düşünüyoruz.
Şimdi kapasite artışı çok ciddi oranlarda e, yükselmiş durumda. Son dönemde Türkiye'nin yakaladığı konjonktürel fırsatta ama bu kapasite artışının yatırıma dönmesi için de e, gerçekten de e, düşük maliyetli bir finansman kaynağına da ihtiyacınız var ama öngörülemezlik o düşük maliyete ulaşmayı hiç kolaylaştırmıyor aslında diyorsunuz Adil Pelister, doğru mu? Yani bu bir yatırım iştahını tetikleyecek bir ortama dönüşebilir mi bu, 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 bu faiz indirimleri?
Şimdi tabii ki bu faizler aslında çok yüksek faizler. Yani bu faiz oranları bugün yüzde on sekiz, yüzde yirmi arasındaki bulabilene, bulamayanlar yüzde yirmi ile yüzde yirmi dört arasında faizler buluyor.
E, şüphesiz.
Dolayısıyla bu faizler yüksek. Bizim için önemli olan faizler yüzde on on iki arasında olmasıydı. Geçen sene maalesef o e, fırsatları e, kaçırdık. İnşallah önümüzdeki aylardan sonra da yine aynı yüzde on on ikileri e, buluruz diye umut ediyoruz. Biz burada e, finansmana ulaşmakta özellikle KOBİ'lerimiz çok büyük zorluklar çekiliyor. Bununla ilgili Türkiye İhracatçılar Meclisi olarak bizler aynı zamanda İhracatçı Birliği olarak da biz de destekliyoruz. Ee, ihracatçı geliştirme ile ilgili bir fon kuruldu. Biliyorsunuz bir şirketimiz kuruldu.
Evet. Evet. Hı hı.
Ticaret Bakanlığı'nın e, koordinasyonunda. Bu e, da hem ihracatçı birlikleri e, üye olacak, e, pardon e, ortak olacak. Hem de e, TİM de zaten ortak, Exim Bank da or, e, ortak. Burada ihracatçılarımız özellikle e, finansmana ulaşmada sevk öncesi veyahut da sevk sonrası kredilere ulaşma e, anlamında teminat yetersizliği yaşıyordu. Bu teminatları daha e, bulabilecek duruma gelecek. İnşallah bu hayata geçirildiği zaman bu e, İ G E, daha e, finansmana e, KOBİ'lerimiz daha rahat ulaşacaklar. KOBİ'lerimizin finansmana sadece Exim Bank kanalıyla değil, diğer bankalar kanalıyla da ulaşması lazım.
Hı hı.
İhracatçılarımıza, üreticilerimize, e, bakanlıklarımızın baka, e, ve aynı zamanda bankalarımızın güvenmesi lazım.
Hı hı.
Bugün baktığımız zaman ihracattaki bizim kaybımız, yani geri dönmeyen paramıza baktığımız zaman on binde üçler, on binde beşleri bile bulmuyor. Yani batak, batık oranlarımız. Dolayısıyla ihracatçılarımıza güvenirsek biz e, hem ihracatımızın daha ileriye gittiğini göreceğiz, hem de aynı zamanda firmalarımızın da büyüdüğünü göreceğiz. Finansmana e, ulaşmakta özellikle Merkez Bankası'nın ve bakanlıklarımızın desteğini bekliyoruz abi.
Biraz daha şu ihracatı geliştirme anonim şirketini açar mısınız Adil Pelister? Şimdi çok yeni bir gelişme, biraz daha anlayalım. E, bu şu ihracatı geliştirme fonuyla alakalı kurulan bir şirket oldu herhalde, değil mi? Biraz günceller misiniz bizim bilgimizi?
Doğru. Bu ihracatı e, geliştirme ile ilgili kurulan A Ş'de Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin yüzde doksan beş e, ortaklığı, Exim Bank'ın da yüzde beş ortaklığı ile on milyon sermaye ile kuruldu. Sermaye şu an sadece kuruluş amacında, e, amacında on milyon lira. Bu bir milyar T L'nin üzerine kadar çıkartılacak. Burada ihracatçı birlikleri ortak olacak. Biz de İhracatçı Birliği, Türkiye'nin en büyük ikinci ihracatçı birliği olarak biz de bu fona destek vereceğiz.
Hı hı.
Buna desteğimizi de yedek akçelerimizden sağlayacağız. Bu konuda hem bakanlıklarımıza hem de e, Merkez Bankamıza bu yönde e, desteklediğimizi bildirmiştik.
Hı.
altmış bir ihracatçı birliğimiz bunun sermayeye katkıda bulunacak. Bunun yapacağı şey e, e, şu, teminat yetersizliği nedeniyle çeşitli kredi ve destek imkanlarında yeterli, yeterince yararlanamayan ihracatçılarımızın kredi erişimlerine kefalet suretiyle bir kolaylık sağlanacak.
Ha.
Bu vesileyle kredi almak isteyenler fabrikasını, arsasını bankaya ipotek vermek zorunda kalmayacaklar ve teminat soru, e, sorununu çözmüş olacaklar.
Tamam.
Dolayısıyla bunu biz çok önemsiyoruz. İnşallah bunun bir an önce hayata geçirilmesini e, bekliyoruz. İhracat kredilerindeki özellikle küçük ölçekli firmalarından bundan çok yararlanması gerektiğini düşünüyoruz. KOBİ'lerimizin anlamında tabana yayılması lazım. Bu e, tahmin ediyorum yılbaşından sonra aktif olarak artık yürürlüğe girmiş olacaktır diye düşünüyorum abi.
Benim anladığım ama bu fonun içerisinde ekseriyetle e, sizin yedek akçelerden aktardığınız pay var. Çok bir yüzde beşlik bir miktar Exim Bank var dediniz değil mi Sayın Pelister? Ya burada mesela kamu bankaları beklenebilir mi? Bu fon daha ne kadar geliştirilebilir? Ne beklersiniz bu fonun yapısıyla ilgili?
Şimdi aslında e, Ahu Hanım şöyle bir şey var. K G F kredileri vardı. Geçen sene bunları özellikle devlet e, KOBİ'lerimize ve ihtiyacı olan firmalara kullandırdı.
Evet.
K G F kredileri e, devamlı değil. Belli bir süre içinde yapılıyor, bir fon bulunuyor ve bunlar e, ihracatçılarımıza veyahut da ihtiyacı olan sanayicilerimize verildi. Şimdi amaç burada ihracat, sadece ihracatçılarımızı kullanabileceği bir e, fon yaratabilmek, bu fonların ihracatçıların, KOBİ'lerin özellikle bundan e, desteklenmesi için çalışılan bir proje.
Evet. Ciddi de rahatlattı.
Biz bunu çok önemsiyoruz. Bunun e, o hayata geçirilmesi için e, elimizden gelen desteği sağlıyoruz. Buradaki yedek akçelerdeki sadece onlar olmayacak. Yedek akçelerimizin bir kısmını vereceğiz. Tabii hepsini veremeyeceğiz çünkü bizim de e, yapacağımız bazı faaliyetlerimiz var.
Hı hı.
Bunlarla ilgili örneğin biz kimya teknoloji merkezimizi kuracağız. Onunla ilgili bir finansmana ihtiyacımız var. Onları da kullanacağız. Ama bu fonu destekleyeceğiz. Bunun haricinde burada e, TİM'in T T G dediğimiz Türkiye Tanıtım Grubu'ndaki biriken paralar var. Onlar oraya aktarılacak. Burada devlet bankaları veya özel bankalar olmayacak.
Hı hı.
Ama diğer bankalardan biz buradan e, destekler sağlayacağız. Exim Bank burada çok önemli bir, bir ortağımız olacak. E, ve e, söylenen doğru ise K G F fonunun özellikle daha önceki K G F kredilerinde kullandırılan kredilerin başındaki olan e, şahsı bu işin başına getirilecek.
Hı hı.
E, böyle bir e, duyumumuz var. İnşallah bu hayata geçirilirse ihracatçılarımız teminat sorunlarıyla beraber finansmana kolay erişim e, anlamında e, bu e, fondan yararlanacak.
İnşallah. Geçtiğimiz ay Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan da bu müjdeler gelmişti malum. Sizin de sözünü ettiğiniz bu <clears throat> İhracatı Geliştirme Fonu başta olmak üzere ama bir diğer müjde de Exim'in kaynaklarının da artırılacağı yönündeydi. Ee, bu yönde bir adım var mı bankanın kaynaklarının artırılması yönünde bilemiyorum ama o konuda da güncellerseniz Exim Bank konusunda.
Tabii Exim Bank'ı da e, dönem dönem iki yüz milyon dolar, üç yüz milyon dolarlık e, krediler e, dışarıdan fonlar buluyor ve bunları ihracatçılarımıza kullandırılıyor. Exim Bank'tan şöyle bir isteğimiz var ihracatçılar olarak. Özellikle KOBİ'lerimiz başta olmak üzere sevk öncesi kredilerde bizlere çabuk geri dönüşlerin sağlanması, özellikle bu kredilerin günlük e, bırakılan miktarların artırılması dolar bazında. Bir ara hatta günlük on milyon yirmi milyon dolara kadar düşmüştü ama en son e, Exim Bank Genel Müdürümüzle yaptığımız görüşme sonrasında bu rakamın aşağı yukarı yüz milyon dolarlara kadar günlük çıktığını e, söylemişti kendisi bize.
Hı hı.
Bizim KOBİ'lerimizin finansmana ulaşmada Exim Bank sevk öncesi kredilerde bize e, geri dönüşünü çabuk yapıp ve bunlarla ilgili destekleri bekliyoruz. Bir de tabii ki e, aracılıkta bizim e, ihracatlarımızda sigorta olarak da e, Exim Bank'tan sigorta e, bölümünü de kullanıyoruz biz. Sigortalarda da bize destek sağlamasını e, e, bekliyoruz.
Hı hı.
Sağlıyordu ama biraz daha desteğini, e, yelpazesini açmasını bekliyoruz.
Peki Sayın Pelister, işin finansman boyutunu biraz bu şekilde hem gündeme getirmiş olduk. Biraz da şu ham maddeye e, uzanalım. E, siz tabii şu ham maddeyle ilgili e, dünyadaki krizden ciddi anlamda etkilenen bir sektörsünüz. E, çatınız altındaki pek çok şirket herhalde bu sorunu yaşıyor. Önce biraz orada ham madde sorunun hangi boyutun, e, hangi boyutta olduğunu sormak isterim ama bir de hani iki bin yirmi birin böyle başlarında e, duyurdular ya, özellikle araya pandemi girdi. E, belli işte polipropilen tesislerinin özellikle e, Ceyhan'da temelinin atılması gibi ki çok önemli bir ham madde mesela kimya sektörü için. Malum hep bir ham maddeyi biz üretelim derdine de düştük artık son dönemde ama orada hangi adımlar atılmalı? Atılan adımlardaki gelişmeler neler? Biraz o konuda da bizim bilgimizi günceller misiniz? E, temeli atılan yatırımlarda işler nasıl gidiyor? Araya bir çünkü şey girdi, pandemi girdi malum.
Şimdi e, Ahu Hanım, e, biz e, emtia fiyatlarından gelelim. Özellikle korona salgını, küresel korona salgınından sonra lojistik kırılmalar meydana geldi. Özellikle bu kırılmalardan dolayı emtiaların fiyatları yükseldi. E, istenilen lojistik e, konteyner e, bulmada so- çıkan sorunlar, konteyner fiyatlarının yükselmesi. Eskiden mesela diyelim Çin e, dünyanın e, ciddi bir e, O S B'si, e, organize sanayi bölgesi gibi ham maddelerin büyük bir kısmı dünyada o taraflarda üretilmekte. Rekabetten dolayı o tarafa kaymıştı. Şimdi oradan eskiden bin sekiz yüz dolara, bin beş yüz dolara gelen konteynerler e, bir ara on iki bin beş yüz dolara, hatta on dört bin dolara çıkmıştı ve şu anda aşağı yukarı on iki on iki bin beş yüz dolarlar civarında tekrar. Bu emtiaların yükselmesine sebebiyet verdi. Örneğin Amerika'ya giden bir konteyner eskiden mesela diyelim yirmi günde geri dönerken şimdi bir buçuk aydan önce dönmüyor. Dolayısıyla bu konteynerlerden dolayı e, fiyatlar anormal şekilde yükseldi ve bu da mallara yansıdı.
Çin'deki e, baş Çin'de başlayan ve Avrupa Birliği'nde de aynı zamanda üretimlerinin kısılması sebebiyle emtia fiyatları aşırı, aşırı, aşırı bir şekilde yükseldi. Bazı kalemlerde, kimyasallarda yüzde iki yüz elliye kadar varan, yani bin dolarlık mal iki bin beş yüz dolarlara ve daha üstüne çıkan e, kalemler de oldu. Yani minimum yüzde yüzlük bir dolar bazındaki fiyat artışları meydana geldi. Bu artışlardaki tabii ki sermaye ihtiyaçlarını da e, ortaya çıkartmış oldu. Biz burada emtia fiyatlarını tahmin ediyorum Çin e, yar, e, Çin'deki Çin e, yeni yılının girilmesiyle beraber aşağı doğru, yani fiyatların aşağı doğru geleceğini bekliyoruz. Bu yükselmeler firmalarımızı başta KOBİ'ler olmak üzere sermaye olarak e, ciddi bir şekilde e, etkilemiş oluyor. Şimdi bu fiyat yükselmesi özellikle bizim e, en büyük kimya sektöründeki ihracatçımız plastik ve plastik mamulleri sektörümüz. Bu sektörümüz çok büyük bir e, ham madde kriziyle e, karşı karşıya geldi.
Hı hı.
Polietilen olsun, polipropilen olsun, P E T olsun, P V C olsun, bu tip kimyasallarımızı yurt dışında tedarikte e, e, zorluklar çektik. Tek bir ana üreticimiz var bizim, e, Sokar grubumuza bağlı Petkim grubumuz var.
Hı hı. Evet.
Onu da zaten Türkiye'nin ihtiyacının yaklaşık yüzde sekiz ile yüzde on arasını karşılıyor. Dolayısıyla yüzde doksana yakın bir kesimini yurt dışından getiriyor, getiriyor. Tabii ki bu fiyat artışları da bizim e, ham maddeye ulaşımımızda zorluklar meydana getirdi. Dolayısıyla biz aşağı yukarı uzun zamandır söylediğimiz bir şey vardı. Türkiye'de en az beş altı tane bizim petrokimya tesisinin kurulması ihtiyacı. Bununla ilgili yumurtalık bölgesi biliyorsunuz e, Sanayi Bakanlığımız veyahut da devletimiz tarafından tahsis edildi.
Evet.
Burada geçtiğimiz cumartesi günü e, itibariyle Rönesans'la Sonatra grubunun ve e, küçük bir pay olarak da Ravago grubunun katıldığı bir e, petrokimya tesisinin temel atma töreni yapıldı. Sayın Cumhurbaşkanımız ve bakanlarımızın e, içinde olduğu bu temel atma töreni gerçekleşti ve yakın bir, yani e, aşağı iki üç sene veya üç sene içinde de bu tesisin devreye girmesini bekliyoruz. Orada polipropilen üretilecek. Türkiye'de şu an hiç üretilmiyor ve bu polipropilen de özellikle o bölgedeki e, üreticilerimiz Antep, Adana ve o veyahut da e, Anadolu'nun diğer şehirlerindeki üreticilerimizin ham madde tedariğini sağlayacak. Bizim beklentimiz Ahu Hanım, kimya sektöründe özellikle polipropilen veyahut da şöyle diyeyim petrokimya e, alanında en az dört beş tane fabrikanın devreye alınmasını bekliyoruz.
Evet.
İnşallah bu yönde de devletimiz adımlar atıyor.
Bu
Bunların da hayata geçirmesini kısa bir zaman içinde bekliyoruz.
İnşallah Adil Pelister çok önemli. Ham maddenin ne kadar kıymetli olduğunu bir kez daha anlamış olduk. Ham madde üreticilerine yönelik mesela verilen teşvikleri nasıl değerlendiriyorsunuz e, Türkiye'de?
Vallahi Sanayi Bakanlığımız özellikle bu konuda çok çalışıyor. Ee, yani Bakan, e, Varak Bakanımız atom karınca gibi maşallah oradan oraya, oradan oraya koşuyor.
<laughs> Evet, maşallah.
Yani e, tabii diğer bakanlarımız da çalışıyor ama Varak Bakanımız atom karınca maşallah. Kendisi e, sanayinin yanında e, ve her türlü teşviği veri, e, sağlamaya çalışıyor. Katma değerli, özellikli e, stratejik ürünlerle ilgili üretimle bize projelerle gelin, her türlü desteği sağlayacağız diyor. Başta arsa, finansman veyahut da başka ne gerekiyorsa onunla ilgili desteği sağlayacağız diyor ve bununla ilgili e, çalışmalar devam ediyor.
Hı hı.
Bu e, daha geçtiğimiz daha e, iki ay öncesinde kimya sektörümüzle ilgili kimya, sağlık ve petrokimya alanında çağrıya çıkıldı. dört yüz yirmi bir tane e, ürünle ilgili Türkiye'de üretilmeyen ve üretilmesi için teşvik anlamında olan ürünlerle ilgili çağrıya çıkıldı.
Hı hı.
Bununla ilgili başvurular yapıldı ve şu anda başvurular değerlendiriliyor. Tahmin ediyorum bunlarla ilgili e, ciddi bir e, üretimlerle e, ilgili yatırımlar e, devam edecek. Teşvik sayısı hiç olmadığı kadar e, adetsel anlamda baktığımız zaman neredeyse on bin beş yüz tane projeye teşvik verildi. Teşvik anlamında hakikaten bonkör e, bakanlığımız. Bizim burada bizim beklediğimiz şu aslında: yatırım ortamının iyileştirilmesi, finansmana ulaşımının kolaylaştırılması, mevzuatların özellikle e, günlük değil, kalıcı bir şekilde uzun vadeli bir şekilde S T K'larla görüşülüp ona göre e, hayata geçirilmesi, ölçek büyütmek anlamında desteklerin devamını, hukuksal ve finansal anlamında da öngörülebilirlik çok önemli.
Hı hı.
Tabii ki bunları yapabilmek için de insan kaynağımız çok önemli. Beşeri sermaye, gençlerimize özellikle eğitim ve nitelik arttırmalıyız. Dolayısıyla gençlerimizi de bu konuda yetiştirmeliyiz diye düşünüyorum.
Hı hı.
Eğer bunlar sağlanırsa zaten otomatikman hem ülke içinde hem de yurt dışında yatırımcılarımız, başta kimya sektörümüz olmak üzere yatırıma geleceklerdir. Ahu Hanım, şu çok önemli. Kimya sektörü dünyada ileri on ülkeye baktığımız zaman sekiz ülkede kimya sektörü en başta. Kimya sektörü kuvvetli olan ülkelerin diğer sektörleri de kuvvetli. Dolayısıyla kimya sektörüne Ankara'nın farklı bir gözle bakması lazım. Farklı stratejik bir sektör olarak bakması lazım. Bizim e, cari açığa katkımız var gibi gözüküyor ama şunu unutmamamız lazım. Biz yirmi yedi tane sektöre biz diyoruz, değiyoruz on altı tane alt sektörümüze beraber. İthalatımız bugün seksen beş milyar dolar, ihracatımız bu sene Allah kısmet ederse yirmi üç milyar dolar civarında gerçekleşecek. Ama aradaki kalan farkın büyük bir kısmı enerjiye dönüyor. Yani elektrik elde ediliyor veyahut da araçların yakıtlarında kullanılıyor ve diğer sektörlere biz ham madde, yarı mamul veyahut da mamul veriyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla o ihracatlar bizden gözükmüyor. Yani açıkta varmış gibi gözüküyor.
Tabii.
E, şöyle düşünelim. Örneğin mesela otomotiv sektöründe otomobil e, ihracatı e, yaklaşık otuz iki milyar dolar yıllık. Bu otomobilin içinde boya kimya sektöründen, lastik kimya sektöründen, plastik kimya sektöründen, yapıştırıcı kimya sektöründen baktığımız zaman tekstilin kimyasalları da var. Yani bizim e, otomobilin neredeyse yani yüzde yirmi beşinden fazla kısmında kimya sektöründen katkı var.
Evet.
Dolayısıyla kimya sektörü kuvvetli olan ülkelerin bütün sektörleri kuvvetli oluyor, devleti de kuvvetli oluyor. Dolayısıyla biz kimya sektörüne özellikle bakanlıklarımızın, Ankara'nın daha farklı bakması gerektiğini söylüyoruz. Bu yönde de desteklerini bekliyoruz.
Evet. Evet, son derece önemli söyledikleriniz. Aslında yediğimiz ekmekte bile kimya var değil mi? Yani Türkiye'nin ihracatının, herhalde total ihracatının zannediyorum büyük bir yüzdesinde siz varsınız.
Evet Maya.
Sizlerin emeği, ürünü var. Bu son derece önemli. Şimdi şu navlun fiyatlarındaki artıştan sonra özellikle ihracatın kilogram değerini daha çok konuşur olduk ya. Hani nicelik değil de nitelik, yani o Ee, özellikle buradan yurt dışına gönderdiğimiz ürünlerin kalitesinin, niteliğinin, teknolojisinin daha da fazla olması gerekiyor. E, o navlun fiyatına değsin yani o doldurulurken o konteynerler. O yüzden biraz şu Ar-Ge'ye, Ürge'ye de biraz e, zaman ayıralım Adil Pelister. Çünkü az önce siz Kimya Teknoloji e, Merkezi kurulacağından da bahsettiniz ki daha evvelden de böyle bir vadinin kuruluşunu bana söylemiştiniz, ben çok iyi hatırlıyorum. Ee, orada işler nasıl gidiyor? Orada Ankara'dan gelen destekler neler? Ya da siz ne bekliyorsunuz? Nasıl bir adım atılacak? Mesela size işte Adil Bey size şöyle bir alan verdik. Burada e, merkezi şekillendirebilirsiniz gibi en azından bir arazi tahsisi yapıldı mı diye ben teşvik edici bir soru sorayım.
Çok teşekkürler. Ee, özellikle kimya ihracatçılarımızın e, yurt dışına ihracat yaparken e, bir takım sertifikasyonlara ihtiyacı oluyor. Biz bunu şu anda yurt dışındaki e, laboratuvarlardan, akredite edilmiş laboratuvarlardan sağlıyoruz. Bu hem paramızın dışarıya gitmesi hem de aynı zamanda süre olarak da e, sürenin uzanmasına sebebiyet veriyor. Örneğin mesela bir dezenfektan, en basit konusunda bir dezenfektanın e, sertifikasyonunu almak bile yaklaşık iki buçuk üç ay sürebiliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla biz eğer kimya teknoloji merkezi kurduğumuz zaman biz bunu maksimum yirmi günde verebilecek duruma geleceğiz. Biz bu Kimya Teknoloji Merkezi ile ilgili e, bizim Ticaret Bakanlığımızın oluruyla ve izniyle biz bunu e, kurduk. Biz şimdi bunu e, yer tahsisi ile ilgili Sanayi Bakanlığımızın bize gösterdiği özellikle e, İstanbul Teknoloji ile e, teknolojinin olduğu İstanbul Teknopark'ta bize bir yer tahsisi yapıldı.
Hı hı.
Tabii bunun haricinde diğer yerleri de şu an için değerlendiriyoruz. Bizim şirketimiz şu an kuruldu. Dört tane alt sektörümüzle ilgili bunda e, ciddi çalışmalarımız yapacağız. Burada akredite edilmiş laboratuvarlar olacak ve bununla beraber aynı zamanda dijital kütüphanesi ve dijital kütüphanesi ile beraber Ar-Ge merkezine destek anlamında danışmanlık hizmeti vereceğimiz bir kimya teknoloji merkezini kuruyoruz.
Hı hı.
Bu kurduğumuz e,
Ne zaman hayata geçer gibi Sayın Pelister? Çok önemli bu sertifikaları alabilmek ve bunlara da bir ayrı...
biz bunu iki bin yirmi Senesinde hayata geçireceğiz kısmetse.
Ha.
Bununla ilgili ay söyleyemiyorum şu an için. iki bin yirmi iki senesi içinde hayata geçirtip biz burada üyelerimizin hizmetine sokmaya düşünüyoruz bununla ilgili.
Tamam.
Allah inşallah kısmet olursa ee, tahmin ediyorum herhalde ikinci yarısında bunu devreye almış olacağız. Yani daha öncesinde olursa sizlere de zaten bildiririz biz bu konuyla ilgili.
Hı hı. E, peki, e, bu güzel haberler bunlar gerçekten de. Orada da çok ciddi bir e, ne diyelim döviz akıyor yurt dışına. Hem ihracat yaparken hem piyasaya vereceğiniz ürünlerdeki sertifikasyonların Türkiye'de yerli milli olarak artık çözümlenmesi çok önemli, önemli bir gelişme. Son sorum olsun Adil Pelister, çok da tutmak istemiyorum ama şu yeşil mutabakatla ilgili de ne yaptığınızı merak ediyorum. Çünkü orada da e, işte sürekli iklimden bahsediyoruz. İşte belli temdit süreler var. iki bin yirmi beş gibi özellikle Avrupa Yeşil Mutabakatı. E, KOBİ ağırlıklı bir memleketiz biz malum. E, ciddi bir baskı oluşacak üzerimizde. Ciddi bir maliyet de getirecek aynı zamanda bu yeni yeşil dünya diyelim eğer başarılabilirse. Ee, ne yapıyorsunuz? Hangi önlemleri, tedbirleri alıyorsunuz? Bir farkındalık olduğunu biliyorum ben sanayi odası içerisinde sürekli bilgilendirme yapılıyor ama e, atılan adımlar neler? Bu atılacak adımların kaynakları, finansmanı nasıl sağlanacak? Ona dair çalışmalar neler? Biraz bilgilendirin lütfen bizi.
Şimdi Avrupa Yeşil Mutabakatı kapsamında emisyon ticaret sistemi sınırda karbon düzenlemesi mekanizması en çok tartışılan konuların başında geliyor. Ve bu hayata geçecek. İhracatımızın yüzde elli birini biz Avrupa Birliği ülkelerine yaptığımız için biz bunun dışında kalamayız. Mutlaka şirketlerimizi, KOBİ'lerimizi, üreticilerimizi bunu hazırlamamız lazım. Karbon salınımlarını mutlaka ölçmemiz lazım. E, uygulaması planlanan e, sınırda karbon vergisi sektörlerin karbon salınım, salınımlarını, salınımlarını sınırlandırmasını planlarken bir taraftan da ihracatçımıza mutlaka bir maliyeti getirecektir diye düşünüyoruz. Biz bununla ilgili İstanbul Kimyevi Maddeler ve Mamuller İhracatçılar Birliği olarak bu konuyu çok önemsiyoruz. Bizim R G S firmamız var, R G S A Ş firmamız var.
Hı hı.
Bu konuda ciddi çalışmalar yapılıyor. Bu REACH için kurul, e, kurulmuştu bu firmamız ama şu anda bizim özellikle Yeşil Mutabakat kapsamında da çalışmalarımızı e, devam ettiriyoruz. Bu, bunun haricinde İ P A üç projesine e, biz e, kimya sektörü olarak girdik. Bununla ilgili projemizi yapıyoruz. Finansmanı da Avrupa Birliği'nden karşılıyoruz. Özellikle Avrupa Birliği Türkiye'de Türkiye bununla ilgili ilk etapta bir yirmi milyon euroluk bir finansman sağladı. Değişik sektörlerde bunu kullanılması için. Biz kimya sektörü olarak da İ P A üç e, projesinin içine girdik ve bundan da bir pay alıyoruz. Fakat önümüzdeki dönemlerde, yani dönemlerde derken bir iki sene içinde mutlaka sınırda karbon düzenlemesi yapılacak. Yani bununla ilgili sınırda karbon vergisi koyacaklar.
Evet, evet.
Bu verginin e, e, minimize olması için veyahut da hiç ortadan kalkabilmesi için üretici firmalarımızı e, atmosfere sardıkları karbonun sıfır veyahut da sıfıra yakın olması isteniyor. Dolayısıyla biz firmalarımızı bununla ilgili hazırlamaya başlamamız lazım. Biz Kimya İhracatçı Birliği olarak biz bunları çalışmalarına devam ediyoruz. Bu e, anlamda Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız üzerinde biz beraber bir çalışmalarımızı devam ediyoruz. Biz aynı zamanda Türkiye İhracatçılar Meclisimizin çalışmalarına da katılıyoruz İKMİB olarak bu konuda. Desteklerimizi sağlayıp ihracatçılarımızı bu konuda hazırlayıp, özellikle üretici olan ihracatçılarımızı hazırlayıp bu konuda firmalarımızı kayıpsız bir şekilde ihracatçılar, ihracatlarını devam etmesi yönünde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Çok önemli bir konu. İstanbul Sanayisi Odası olarak veyahut da diğer sanayi odaları da bu yönde çalışıyor.
Çok. Evet, buyurun.
Top olarak çalışıyor ama İstanbul e, Kimya Madde ve Mamule İhracatçı Birliği olarak biz de kimya sektörümüzün üreticilerini bu konuda hazırlamaya e, başladık.
Peki, yolu açık olsun kimyacılarımızın diyoruz. Yolu açık derken ihracattaki son rakamları da alalım sizden lütfen Adil Bey. Nasıl durum? Çok hani Cumhuriyet tarihi rekorundan bahsediyoruz. Tüm ihracat sektörlerinde sizde durumlar, vaziyetler nedir? Son rakamlar.
Biz on altı alt sektörümüzde kimya sektörü olarak iki bin yirmi senesinde on sekiz nokta üç milyar dolarlık ihracat yapmıştık Ahur Hanım.
Evet.
Şimdi bu seneki hedefimiz bizim yirmi bir milyar dolar üzerine çıkmaktı. Emtia fiyatlarındaki artış aynı zamanda birimsel e, anlamda da e, anlamda gelen talepler çerçevesinde üreticilerimizin yaptığı üretimlerdeki fazlalıklarla beraber biz yirmi üç milyar dolar civarında bir ihracat öngörüyoruz.
Hı hı.
Türkiye ihracatı iki yüz milyar doların üzerine vardı e, bildiğiniz gibi.
Evet. Tabii.
Biz de pay olarak Türkiye ihracatının yüzde on iki buçuğunu kimya sektörü olarak bizler gerçekleştiriyoruz. İnşallah biz yaklaşık iki yüz yirmi ikiye ihracat yapıyoruz ve bu sene biz üç ay e, ikincilikten birinciliğe geldik. E, örne-, özellikle Haziran ayı iki nokta üç milyar dolarlık en büyük ihracatı gerçek-, gerçekleştirerek e, Cumhuriyet tarihimizde kimya sektörümüzün ihracattaki en fazla e, ihracat e, olan ayı oldu.
Hı hı.
E, Türkiye ekonomisine katkısı devam ediyor.
Tebrik ediyoruz.
Yükselerek devam edecek. Amacımız iki bin otuz senesinde Türkiye'nin en büyük ihracatçı sektörü olmak e, düşüncemiz var. İnşallah bunu da gerçekleştiririz.
İnşallah Sayın Pelister, çok teşekkür ediyoruz. Bu başarılar tabii dediğimiz gibi hem döviz fiyatlarıyla mücadele ediyorsunuz, işte enerjiyle mücadele ediyorsunuz, ham maddeyle, navlunla, enflasyonla, bunlara rağmen geliyor. Hiç de kolay olmuyor biliyoruz. Sağ olun, var olun, yolunuz daima açık olsun. Teşekkür ediyorum kıymetli katkınız için gün ortasına.
İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun. Sağ olun.
Evet, buradan Adil Pelister'e veda ettikten sonra İKMİK Başkanı'nı ağırlamış olduk. Kısa bir reklam arasına gidiyoruz.